Merhaba arkadaşlar, ben Eternal. 11.8 veya 9 yaması ile birlikte gelmesini beklediğimiz Kog'Maw değişiklikleri çok yakında PB sunucusuna gelecek. Hemen değişikliklerden vakit kaybetmeden bahsedelim. Kog'Maw'ın yalnızca yetenek efektleri değil, beraberinde dış modeli, dokusu da güncelleniyor. Günümüz standartlarında yeni çıkan bir şampiyona yakın düzeyde bir efektleri olacak. Özellikle Kog'Maw'ın W yeteneği biyo büyü salvosu etkinken onun bu anlamda güçlü olduğunu ifade etmesi amacıyla güncel efektiyle daha verimli bir şekilde anlayabileceksiniz o an etkin olup olmadığını. Artık net bir şekilde ultisinin kenar çizgilerini görebileceksiniz. Bu anlamda daha belirgin ve yetenekleri dodge'larken, yeteneklerden kaçmaya çalışırken bu kenar çizgileri işinize oldukça yarayacak. Efektleri, bütün yeteneklerinin efektleri güncelleniyor. Ayrıca Q'sunun zırh ve büyü direnci kırdığını ifade etmesi amacıyla hedef ve isabet eden şampiyon üzerine çıkan o direnç kırılma efekti de güncelleniyor. Yalnızca bunun temel Kog'Maw üzerinde olduğunu düşünmeyelim. Bütün kostümlerinde bu değişiklikleri göreceğiz. Hextech Kog'Maw gibi yeni çıkmış olan, henüz yeni çıkmış olarak kabul edebileceğimiz kostümlerin de efektleri hafiften güncellenecek bu değişiklikler kapsamında. Siz izlemeye devam ederken ben de notlarımı bu şekilde tamamlamış oldum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Düşüncelerinizi de aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olup bizleri diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.